Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Rektörüm, çok değerli katılımcılar, çok değerli bilim insanları, Elsevier adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Bir başarı hikayesine dönüşen Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin bilimsel yayın performansının detaylarını içeren analiz raporumuzu hızlıca sizlerle paylaşıyor olacağız. Evet. Son üç yıla baktığımızda Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin Scopus'ta indeksli bilimsel e, dergilerde iki bin dokuz yüz on iki makale yayınladığını görüyoruz. iki bin on dokuz, e, iki bin dokuz yüz on iki makale esasında her yıl artan bir yayın çıktısının sonunu göstermekte. Detaylara baktığımızda her yıl bu sayının arttığını görüyoruz. Makale sayısında artış önemliyken esasında daha zor olan kısım yayın performansı. Dünyadaki üniversite sıralamaları ve e, önemli kuruluşlar tarafından en önemli metrik olarak kabul edilen alan ağırlıklı atıf etkisine baktığımızda üniversitemizin performansı dünya ortalamasının yüzde yirmi dört üzerinde. Dolayısıyla bu çok başarması kolay bir şey değil, nazar değmesin diyoruz. Yayın sayısı artarken kaliteyi de arttırabilmek, e, Türkiye'de iki yüz yirmi üç üniversite var. Her üniversitenin başarabildiği bir şey değil. Birazdan da karşılaştırmalı olarak göstereceğiz. Üniversitenin bu yayın performansı gerçekten göz alıcı. Üniversitemizin iki bin dokuz yüz on iki bilimsel çalışması makalesi on beş bin dört yüz yetmiş dört, yetmiş altı atıf alarak hem Türkiye'deki hem de dünyadaki diğer bilim insanları tarafından kendi çalışmalarında referans olarak kullanılmıştır. Evet. Dünya ortalamasının yüzde yirmi dört üzerinde bir yayın performansından bahsediyoruz. Sayıları sadece büyüklük olarak değerlendirdiğimizde belki doğru noktaya koyamayabiliyoruz. Ben burada Türkiye'deki araştırma üniversitelerinde bir listeye koydum. Yayın performansıyla Necmettin Erbakan Üniversitesi nerede diye değerlendirdiğimizde şunu görüyoruz ki Necmettin Erbakan Üniversitesi son üç yıldaki yayın performansıyla araştırma üniversitelerinde birçoğunun çok üzerinde bir yayın performansıyla gerçekten çok çok zor bir işe imza atmış bulunuyor.
Üniversitemiz bilimin her alanında bilimsel yayın yapmakta ve ağırlıklı olarak tıp olmakla beraber hemen hemen her alanda da dünya ortalamasının üzerinde bilimsel yayın performansı sergilediğini görüyoruz. Dünya ortalamasını bir kabul ediyoruz. Bakın bazı alanlar dünya ortalamasının yüzde elli üzerinde, bazı alanlar dünya ortalamasının iki katı, bazı alanlarsa dünya ortalamasının üç katı üzerine gelmiş, o alanda yayınlara ve çalışmalara devam ediyor durumdalar. Üniversitemizin yine genç olmasına rağmen e, önemli bir başarıya daha imza atıyor. Burada göstereceğim metrikler kalitatif metrikler. Yani üniversitelerin ölçeğinden bağımsız olarak yayın performans ve kalitesini gösteren metrikler. Üniversitemizin son üç yılda yaptığı yayınların yüzde on biri dünyada en fazla atıf alan yüzde onluk makale diliminin içerisinde yer almış. Üniversitemizin yaptığı yayınların yüzde on yedisi dünyada en fazla atıf alan yüzde on yedilik dergi diliminde yayınlanmış. Dolayısıyla buradan şunu da görüyoruz. Hocalarımız yayın yapmanın çok zor olduğu dünyanın en iyi dergilerinde yayın yapmak için çok daha fazla efor sarf etmişler ve bu eforun karşılığı da üniversiteye yayın performansı olarak geri dönmüş. Üniversitemizin yaptığı yayınların yüzde on yedisi Türkiye dışındaki uluslararası akademik ve kamu kuruluşlarıyla beraber olmuş. Üniversitemizin yine yaptığı yayınların yüzde sıfır nokta dördü de özel sektörle beraber hazırlanmış. Bahsettiğimiz üzere e, üniversitemizin son beş yılına da baktığımızda ciddi bir yayın sayısında artış ve buradaki koyu renkle maviyle ifade edilen kısımda kalite artışını göstermekte. Dolayısıyla üniversite hem yayın sayısını ve kapasitesini arttırırken aynı zamanda da kaliteden ödün vermeden dünyanın en iyi dergilerinde yayın yapıyor ve yapabiliyor durumda. Üniversitemizin yine yıllara dair gelişimine baktığımızda demin bahsettiğimiz konu üniversitenin tüm yayın yaptığı e, dergilerin dağılımına baktığımızda üniversite yüzde yayınların yüzde altmışını dünyanın en iyi yüzde ellilik diliminde, yüzde otuz birinde dünyanın en iyi en tepedeki yüzde yirmi beşlik diliminde yapmakta. Dolayısıyla bu kısım e, Türkiye'de çok görmediğimiz ortalamalar.
Ee, üniversitemiz aynı zamanda Birleşmiş Milletler Kalkınma Amaçlarında da çok ciddi katkıda e, bulunuyor. Burada bahsedilen Birleşmiş Milletler Kalkınma Amaçlarını görüyoruz. Ve üniversitemiz sadece yayın sayılarıyla değil ama aynı zamanda bu amaçlara destek olan bilimsel çalışmaların kalitesiyle de dünyanın daha iyi bir yere gitmesinde çok ciddi katkı sunuyor. Üniversitemizin yaptığı yayınları biraz daha derinlemesine analiz ettiğimizde şunu görüyoruz. beş yüz elli iki yayın dünyadaki diğer e, kuruluşlarla beraber yayınlanmış ve ne zaman ki Necmettin Erbakan Üniversitesi dünyadaki diğer bilim insanlarıyla çalışmalarını ortaklaşa hazırladığında, diğer kurumlarla daha fazla işbirliği yaptığında dünya ortalamasının iki nokta yedi katı daha fazla performansı hem kuruma hem de Türkiye'ye getirmiş. Dolayısıyla burada gördüğümüz her makale ilk başta belki kurumu temsil etmekle beraber şunu hiç unutmayalım ki Necmettin Erbakan Üniversitesi Türkiye'deki iki yüz yirmi üç kurumdan biri ve burada gördüğünüz tüm bu rakamlar aynı zamanda abiyane tabirle Türkiye'nin de hanesine yazıyor ve katkıda bulunuyor. Üniversitemiz yine son beş yıla baktığımızda on iki makale özel sektörle ortaklaşa hazırlanmış ve yayın performansı da dünya ortalamasının on nokta dört katı olarak gerçekleşmiş. Yine çok ciddi bir yayın performansını hem kuruma hem Türkiye'ye getirmiş ilgili bilim insanları. Üniversitemizin yine yıllara dair bir e, yayın artış hızını grafiğe döktük burada. Bahsettiğimiz üzere çok ciddi bir artışımız var. Artışla beraber esas zor olan kısım, diğer Türkiye'deki üniversitelerin zorlandığı kısım yayın sayısı artarken kaliteyi de arttırmak. Buradan yine rakamlara baktığımızda yayın sayısı artar, artarken de üniversitenin yayın performans ve kalitesi de artmaya devam ediyor. Üniversitenin yayın performansını bir de dünyada acaba bu yayın performansı ne durumda, karşılaştırdığımızda üniversite nasıl gidiyor? Bunu görelim istedik ve bir takım ülke gruplarıyla üniversitenin yayın performansını karşılaştırdık. Nedir bu ülke grupları? Avrupa Birliği'ndeki yirmi yedi ülke, O E C D ülkeleri, Avrupa, dünya ortalaması, İslam İşbirliği Teşkilatı ülkeleri ve Türkiye ortalaması. Yine gurur verici tablo. Burada turuncu ile ifade edilen kısım Necmettin Erbakan Üniversitesi. Şu grafiği şöyle okumamız doğru olur. Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin yayın performansı şu an Türkiye, İslam İşbirliği Teşkilatı, dünya ortalaması, Avrupa ortalaması, O E C D ülkeleri ortalaması ve Avrupa Birliği'ndeki yirmi yedi ülkenin hepsinden daha fazla. Burada da yine biraz daha detaylara girdik. Rakamlara da baktığımızda rakamların hepsi Bir Türk vatandaşı olarak salondaki herkesi gururlandırıyordur diye düşünüyoruz. Üniversitemizi BRICS gibi, Asya Pasifik ülke, ülkeleri gibi diğer ülke gruplarıyla da bir karşılaştırdık çeşitli metrikler altında. Dolayısıyla diyebileceğimiz tek şey şu an nazar değmesin. Ben başarılarından dolayı başta rektörümüz olmak üzere tüm e, bu işe gönlünü veren siz değerli bilim insanlarını canı gönülden kutluyorum. İleride başarılarınızın katlanarak artmasını Elsevier olarak canı gönülden diliyoruz. Saygılarımla.